Merhaba, ben Uğur, kanalımın yepyeni bölümüne hoş geldin. Bugün 3. dersteyiz. FIPA'yı yapacağız, tasarıma geçeceğiz. Ve bu derste neyi anlatacağım? Son kullanıcı siteye girdiğinde bu siteden çıkma olayı, hemen çıkar mı çıkmaz mı? Nasıl sitede uzun tutarız? Nasıl arama motorlarında yükseliriz? Nasıl siteye çok kişi üye alırız? Gibi gibi konulara değineceğiz. O zaman hemen başlayalım. Bir tasarım yapıyorsanız mutlaka ben kara kalem ve defteri, bir kağıt, yazacak bir şey, herhangi bir şey elinize bile yazabilirsiniz. Ama bir kalem ve bir kağıt öneriyorum. En önemlisi de kara kalem istiyorum tabii ki. Şimdi bizimki şey olduğundan, kara kalem falan olmadığından burada bu şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi bir site açtık diyelim. Bu da sitenin ekranı olsun. Şunu ekran olduğunu varsayalım. Ben şey istiyorum mesela. Oha lan, bu ne la böyle? Bu da çok kötüymüş canım. Tam şöyle ortalanacak. Sözlük gibi yapacağım demiştim bir de. Şuradan da şey olacak. Burada yazılar olacak. Hep bu tarafa koyuyorlar ya. Biz de bu tarafa koyalım dedim. Farklı olsun. Burada başlık olacak. Burada işte söylediğim gibi yazıcıklar olacak. Sonra bu siteyi kim yaptı, niye yaptı, niçin yaptı gibi şeyler yazacak burada. Daha sonra şuraya da bir reklam iliştiri veririz. Reklamımız olsun. Tam şu alt kısmında bir tane reklam koysak iyi olur. Çünkü biz de para kazanacağız yani, değil mi? Şuraya bir logo. <clears throat> Aklımda böyle canlandırdım ben. Buraya bir menü. Hemen buraya bir menü koyarız. Ya da buraya bir arama kutusu, buraya bir menü mü koysak ya? Yok lan. Öyle olmaz. Neyse. Burada da yazı olacak. Şimdi bu basit olarak tasarladığımız şey. Basitçe böyle gözükecek diyorum. Burada ileri geri tuşları olsun mu? Olsun ya. Ben aslında koymayı sevmiyorum ya. Bilmiyorum, sevmiyorum bu şeyleri. Bir sonraki sayfaya git, bir sonraki sayfa. Neyse. Şimdi böyle bir mantığı var bunun diyelim. Şunları hemen renklendireyim. Daha kolay gözüksün diye.
Burada bir başlık olacak. Burada logosu, burada menü, burada konu başlıkları olacak. Altında kim yaptığını, onun altında da reklam olacak. Bunun tam yanında, yani içeriğin tam altında bir reklam daha olacak. Bu şekilde para kazanacağız. Ayrıyetten arka planından da para kazanabiliriz. Arka planını gri yapalım. Arka plandan da para kazanabiliriz. Yani arka planı görmüşsünüzdür. Ekşi Sözlük'te, İnci Sözlük'te. İnci Sözlük'te pek görmedim ama Ekşi Sözlük'te, Uludağ Sözlük'te falan var. Arka planı şey koyuyorlar. Reklam. Anlamışsınızdır. Şimdi bir son kullanıcı olduğumuzu varsayalım ki hepimiz bir son kullanıcıyız. Son kullanıcı dediğimiz şey ziyaretçi yani. Ziyaretçiler siteye girdiğinde ne tür şartlarda sitede uzun kalır? Önemli olan bizim son kullanıcıyı, yani ziyaretçileri, üyeleri, son kullanıcıyı sitede uzun tutmak, sitede paylaşım yapmasını sağlamak. Amacımız bu olması gerekiyor şu an. <clears throat> Ya da aracımız da diyebiliriz. Amacımız çünkü fikrini paylaşmak, insanların fikirlerini paylaştırıyoruz. Ama o zaman aracımız şey olsun, insanların en çok bu sitede zaman geçirmelerini sağlamak. Sitede ne kadar uzun kalırlarsa bizim için kârdır. Sitede paylaşım yapmaları da bizim için kârdır. Mesela Facebook'ta paylaşım oranları biraz düşmüş yani. İnsanlar paylaşım yapmıyorlar. Bence neden yapmadıkları belli yani. Oraya bir hashtag tablosu koysan gözüküyor yani. İnsan bir hashtag tablosu koymamış. Kimlerin trend olduğunu görmüyoruz. Buradan Zuckerberg'e sesleniyorum. Hey Zuck, bak oraya şeyleri koyarsan hashtag tablosunu, İnsanlar hashtagleri görürler, yaparlar. Herkes hashtag ekliyor da kimin ne eklediği belli değil. Şimdi bir siteye girdiğinizde her sitede görmüşsünüzdür. Logo her zaman sol üst köşede oluyor. O zaman ne anlama geliyor? Hemen ben arama motoruna gireyim. Şurayı göstereyim size. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ay, local host slash YouTube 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 YouTube. Şimdi siteye girdik. Ve her zaman şurada geri, ileri, yenile arama kutusu olduğundan dolayı insanlar psikolojik olarak buraya bakıyor. Anladınız mı? Yani yapacağımız menülerde sol üst köşede olacak. Şimdi ekranı 4 parçaya ayırdığımızı farz edelim. Şuradan çıt ayırdık, buradan da çıt ayırdık. O zaman sol üst köşede alet edevatlarımız olacak. Yani menüler falan filan. Burada logomuz olacak. Bunun yanında menümüz olacak. Hatta logonu çat diye altına koyup şuraya da bir reklam koyabiliriz. O da olabilir. Yani ne demek istiyorum? Şunları şöyle yapayım bir dakika.
Diyelim ki logoyu şuraya koydum. Şunun altına menüyü koydum. Pardon. Buraya menüyü koydum. Şuraya da şey koydum. Buraya da arama kutusunu koyduğumu farz edeyim. Şuraya da reklamı koydum. Bu da olabilir. Daha çok reklam olur ve daha çok kazanırsınız. Ama deli gibi reklamı boğarsanız aha işte o olmaz. Ve her zaman ana sayfasında, yani sitenin ana sayfasında az reklam olsun. Bakın bunu vurgulayarak söylüyorum. Ne kadar az reklam olursa o kadar iyidir. Çünkü bir son kullanıcı siteye girdiğinde deli gibi reklam varsa o siteden genellikle çıkar. Siz de yapmışsınızdır. Ya indir diyorsun, reklama tıklıyor, indiremiyor. Ya ben bir sitede indirme tuşunu bulamadım ve siteden çıkmak zorunda kaldım. Bu da sizin başınıza gelmiştir. Adam gibi koy oraya, adam gibi reklamlarını koy. Deli gibi reklam var ya. İndirme tuşunu göremiyorsunuz ya. Yani bunun gibi şeylerle karşılaşmayın. Örneğin Yahoo'yu satın aldılar. Yahoo gitti. Zamanın en güzel sitelerinden biri satıldı gitti. Neden? Çünkü adamlar reklama boğmuşlar siteyi ya. Her yerden reklam çıkıyor ya. Para kazanacağız çok diye reklama koymuşlar. Ama Google'un ana sayfasında hiç reklam var mı? Yok. Facebook'un ana sayfasında giriş yapmadan reklam var mı? Yine yok. Twitter'ın ana sayfasında giriş yapmadan reklam var mı? Yine yok. Bizim de ana sayfamızda genellikle giriş yapmadan reklam olmaması gerekiyor. En azından varsa bile 3 tane reklam şeyini geçmeyecek. Eğer 4-5 tane yaparsanız olmaz. Yani giren kişi bakar, anam burada çok reklam var la der, çıkar. Ya da 4 tane diyelim, tamam 4 tane olsun. Çünkü arka plana da reklam koyuyorlar ya. O pek en sıkmaz yani insanın canını. Neyse. Menümüz neden burada oluyor? Üst sol tarafın üstünde. Çünkü burada geri, ileri, yenile, ana sayfa bilmem ne tuşları var diye. Burada yazı kutusu var diye. İnsanlar psikolojik olarak buraya bakıyor. Yani bizim logomuz bu tarafta olması lazım. Bu tarafta olursa insanın gözü oraya gidecek de onu yapacak da abo. Bu yüzden logo ve menü burada olsun diye düşünüyorum. Daha sonra bunun altında içerik olacak. Burada menümüz olacak. Ya da menüyü çat diye buraya da getirebiliriz. Tamam o olsun. Hadi o olsun diyelim. Şunu keseyim şuradan. Şöyle olsun. Tamam bu şekilde olsun. Neden? Çünkü insan buraya bakıyor. Daha sonra nereye bakar? İçerik kısmı, tam orta kısmına bakar. Anlar mı, anlamaz mı? Yani istediği veri var mı yok mu diye. Fikrini paylaşma falan filan. Sonra ne yapar? Sonra tasarıma bakar. Tasarım. Berbat bir tasarıma girer misin sen? Onu kullanır mısın? En azından en kötü tasarımın bile tasarımı vardır.
Sadece yazılar olsun, arka planlar olsun, bitti. Bunun bile tasarımı vardır yani. Tasarımdır o. Arka plan ekleyebiliyorsan tasarımı yapmışsındır. Ben öyle düşünüyorum. Basit bir tasarımı ve sade bir tasarımı olması gerekiyor. Neden? Sadece bizim için değil. Son kullanıcı için önemli. Ayrıca arama motorları için de önemli. Çünkü arama motoru kargaşık burgaşık site temalarına bakınca onları alt tarafa atıyor. Yani sizin siteniz üst taraflarda gözükmüyor. Örneğin siz araba yazdığınızda üst tarafta örneğin hepsiburada.com varsa bunun nedenlerinden biri tasarımıdır. Tasarımı güzel, hoş, sade ise, renk uyumu uyuyorsa, örneğin arka planı kırmızı yaparsınız. Yazılar beyaz olursa o sevilmez. Ama tam tersini yaparsınız. Yazılar kırmızı olursa teknik olarak o da sevilmez. Neden? Çünkü kırmızı yazıyı okunmuyor. Genellikle herkes siyah yazıyı kullanıyor. Siyah beyaz. Bizim zaten logomuzda da siyah beyaz kullandığımızdan dolayı o da siyah beyaz olacak. Logomuzu da yaptık. Sitemizi açtık. Menümüzü, logomuzu şuraya koyduk. Reklamlarımız, içerik kısmı burada olacak. Burada da konularımız, konu başlıklarımız olacak. Tamam. Tasarımımız güzel. Renk uyumu güzel. Başka ne kaldı? SEO. SEO ne demek? Search Engine Optimizer. Yani optimize de olabilir, bilmiyorum. Arama motoru optimizasyonu. Siz SEO yapmazsanız sizin siteniz batar. Bunu söyleyeyim, batar yani. Kişi girmez, insanlar girmez. Giremez hatta. Çünkü arama motorlarında gözükmez sizin isminiz. FIFA yazdığında çıkmaz. Neden? Çünkü benim daha neyim lan ben, daha neyim? Yani benim daha tasarımım tamam güzel, her şeyim güzel ama SEO'm yok. SEO olmazsa sıkıntı çıkar. Kaç dakika olmuş? 12 dakikadan beri konuşuyorum size. SEO'yu da yapmak için internetten bakarsınız. Benim arkadaşım var bir tane. O da SEO dersleri çekecek. Çekerse zaten şuraya bir yere bir link atarım. Açıklamaları da koyarım linkini. Bakar tıklarsınız. SEO. Bunun gidip kitabını alın okuyun kardeşler. Çünkü her şey neredeyse SEO'da bitiyor. SEO olmazsa sizin siteniz düzgün bile tutmayabilir yani sizin siteniz. Arama motorlarında gösterilmez. Alt kısımları atarlar. Yani arama motorunuza araba yazdığında ta 10. Sıradaki Google'un 10. sırasındaki site çıkıyorsa işte o sizin siteniz olur. Birinci sıraya çıkamazsınız. Demek istediğim bu. Tamam, renk şeyini yaptık. Her şeyi SEO'sunu, MEO'sunu, her altını yaptık. Tamam mıyız? Yine tamam değiliz çünkü kod kısmı var. Kodlama kısmını yazacaksınız. Hatalar varsa, açıklar varsa, bug'lar, lag'lar, her baltı varsa bunları düzelteceksiniz ki kullanıcılar sıkıntı yaşamasın. Hatta Facebook gibi de yapabilirsiniz. Bug bulursa para ödülü verin.
İşte o zaman nasıl buluyorlar bir görün bakın. Deli gibi bakarlar. Bayağı konuştuk yine ya. Ben tema çekecektim de anlatıma geçtim birden. Olsun. Bu videoda böyle bitsin. İnşallah öteki videoda temaya girişeceğim ki bu sefer temaya girişeceğimi düşünüyorum. Videomu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, videolarıma destek olmak için paylaşmayı ve hala kanalıma abone değilsen aşağıdaki kırmızı düğmeye basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsin. Kendine iyi bak, hoşça kal, güle güle ve inşallah öteki bölümde tasarımı yapacağız. Aklımda bir şeyler canlandı bile. Hadi bay bay.